Merhaba arkadaşlar. Bugün H5P uygulamalarına devam ediyoruz. H5P Web 2.0 araçlarının içerisinden bugün göreceğimiz sütun aracı, doğru yanlış aracı, kelime sürükle bırakma, görüntüleri sürükle bırakma ve akordeon araçlarını göreceğiz. Şöyle uygulamamızı bir görelim. Uygulamamızda neler varmış. Şu görmüş olduğumuz görsel sütun aracı. Yani sütun aracı dediğimiz birden fazla aracı aynı anda içerisinde barındırabilmesini ifade ediyor. Buradaki doğru yanlış aracımız, doğru yanlış aracımızda bir soru kökümüz oluyor. Daha sonra buna doğru ya da yanlış şeklinde yanıtlıyoruz. Devam ediyoruz. Burada görmüş olduğumuz akordeon aracı. Akordeon aracımızda bu şekilde alt başlıkları göstermek için kullanıyoruz. Bunu da bu şekilde kullandık. Kelime sürükle bırakma. Burada soru kökümüz. Daha sonra metnimiz var ve metnin belli bir bölümünü yıldız yıldızı yaptığımız için kelimeleri buradan çıkarttı, kenara verdi. Biz burada yerleştiriyoruz. Daha sonra kontrol diyerek cevaplarımızı kontrol ediyor. Yani görüntü sürükle bırakma işlemi, arka plana bir görüntü ekleyebiliyoruz. Bırakma, bağlantıları bırakma noktası yapabiliyoruz. Kelimelerin sürüklenmesi de söz konusu. Kelimelerin sürüklenmesinin haricinde bir görsel olup bu görseli de sürükleyebiliyoruz. Diğerlerini de yerleştirelim. Bunları istersek bu şekilde otomatik yerleşmeyebilir seçeneğimizi seçmezsek, ama seçeneğimizi seçersek de otomatik olarak yerleştirme işlemi de yapacaktır. Uygulamamız da bu şekilde. Bugünkü göreceğimiz dersimizde bu uygulamalardan, bu 5 uygulamadan bahsedeceğiz. Başlayalım. Öncelikle H5P, yeni H5P aracı diyoruz. Yeni H5P aracı geldikten sonra bizi bu ekran karşılayacak. Bunun içerisinden biz tamamını göreceğimiz doğru yanlış, kelime sürükle bırakma, görüntü sürükle bırakma ve akordeon araçlarını sütun aracının üzerine yerleştireceğiz. Onun için bizim şu an ilk açacağımız sütun aracımız. Detay diyoruz, kullan dedik. Ve daha sonra bu ekran bizi karşılıyor. Bu ekran sütun ekranımızın başlık kısmı şu kenarda ve dışarıya yansıttığımız zaman, dışarıya çıktı aldığımız zaman karşılayacak isim bizim burası. Sütun diyelim. Sütun aracı. Daha sonra buradaki araçlar bölümü, contact bölümü dediği araç bölümü. Buradan ilk etapta neyi seçeceğimizi, hangi sütunun içerisine hangi aracı yerleştireceğimizi ifade ediyoruz. Tıkladığımızda şu görmüş olduğumuz, şöyle pardon, Tıkladığımızda şu görmüş olduğumuz seçenekler geliyor. Bu diğer araçları biz şurada görmüş olduklarımızın hepsini sütun aracına yerleştirebiliyoruz. Sütun aracı dediğimizde de birden fazla aracımızı aynı anda tek bir ifadede görebiliyoruz. Ders sunumları gibi, fakat farklı farklı çeşitleri de buradan görebiliyoruz. İlk etapta doğru yanlış olarak kullanalım. Doğru yanlış aracımızı kullanalım. Doğru yanlışlarımız yüklendi. Burada burası bizim başlık kısmımız. Başlık kısımlarımız zorunlu oluyor. Biz sorumuza gelelim. Sorumuzda da fonksiyona gönderilen verilere parametre denir diye bir soru yapıyoruz. Nokta parametre denir. Bu ifademiz doğru mu yanlış mı onu seçiyoruz burada. Daha sonra burası şu görmüş olduğumuz ifade şuradaki görsellerimiz arasındaki birbirinden ayırma, yani farklı araçlarımızı birbirinden ayırmak için bir çizgi, şunun gibi bir çizgi kullanılsın mı ya da kullanılmasın şeklinde ifadelerimiz oluyor. Asla kullanılmasın, kullanılsın veya otomatik olarak da o kendisi içerisindekilere göre belirleyebiliyor. Onun için biz otomatikte kalmasında bir mahsuru yoktur. Bunu yaptık. Birincimiz bu kadardı. Doğru yanlış. Doğru yanlış da yani sadece bir başlığımız var. Bu soru kökümüzü ifade ediyor. Aşağıdaki soruları doğru yanlış şeklinde cevaplayınız. İşaretleyiniz dedik. Şimdi bunu birinci sorumuzu, birinci doğru yanlışımızı oluşturduk. Dilersek iki tane, üç tane doğru yanlış birden olacaksa burada tekrardan araç ekle dediğimizde şu bölümden yine doğru yanlış seçeneğini tıklayabiliriz. Ama örneklendireceğimiz için bir tane yeter şu an bizim için. Daha sonra akordeon aracımızı kullanalım. Akordeon aracımızda da tıkladığımızda ilk ekranda ilk çıkan akordeon aracı oluyor. Burada bizi başlığımız karşılıyor. Akordeon. Burada da ilk etapta biz bu şu görmüş olduğumuz kısımda ilk bizi karşılayacak olan büyük başlığımız program terimleri yazan kısımdaki büyük başlığımızı buraya yazıyoruz. Aynısını yazalım. Program terimleri dedik. Daha sonra da bu program terimlerinin altında neler varsa bunları listeliyoruz. Girdi, çıktı, matematik, koşullu yürütme, ve tekrarlama. Oluşturduk. Tekrardan bir tane daha oluşturmak istersek, bir tane daha bunun gibi oluşturmak, eklemek istersek panel ekleden geliyoruz. Buraya aynısını yapalım hatta burada. Hata türlerini yazmışız. Hata türleri dediğimizde aşağıda da listeliyoruz hata türlerini. Söz dizimsel hata, çalışma zamanı hatası ve anlam bilimsel hata şeklinde listeledik. Daha sonra eklemek istersek burada, yani bizim şöyle akordiyonumuzun diğer şunlar gibi ekstra maddeler eklemek istersek akordiyonumuza panel ekle kısmından ekleyebiliriz. Burada H2, H3, H4 bu etiketimizin büyüklüğü, yani şuradaki görmüş olduğumuz yazının başlangıç kısmının büyüklüğünü ifade edecek bize. Biz devam edelim. Bir sonraki aracımız da kelime sürükle bırak olsun. Kelime sürükle bırak seçeneğine geliyoruz. Burada kelime sürükle bırakla görüntü sürükle bırak arasındaki farkı göreceğiz şimdi. Yani şu görmüş olduğumuz ifadeyle buradaki kelimelerin sürükleyip bırakılmasıyla buradaki görselli bir şekilde hazırlanmış olan sürükle bırak işlemin birbirinden nasıl farklı olduğunu şu an göreceğiz. Önceki burası bizim başlık kısmımız. Daha sonra buraya da bir yönerge bildiriyoruz. Yönergemizde kelimeleri doğru bir kutulara sürükleyin yeterli. Bakın şu görmüş olduğumuz yapıyı oluşturuyoruz. Normalde boşluk doldurmayla aynı bir yapı var. Fakat tek şeyimiz boşluk doldurmadan bahsederken kenarda bir sürükle bırak işlemi yoktu. İstersek kelimeleri herhangi bir bilgi vermeden kullanıcının doldurmasını istemiştik. Dilersek de kutucuğa tıkladığında kullanıcıya seçenekler sunsun ve bunu seçmesiydi. Şu anki yapacağımızda oluştururken aynı şekilde oluşturuyoruz fakat cevaplarken kullanıcının cevaplama kısmına geldiğimizde birbirinden farklı oluyor. Kullanıcının cevaplama kısmına geldiğinde de burada sürükle bırak işlemine göre hareket edecek. Burada kelimelerimiz oluşacak, sürükleyip bırakacak. Ama daha önceki yaptığımız boşluk doldurma kısmında burada bir boşluk vardı. İstersek bunu kullanıcıya herhangi bir ipucu vermeden doldurmasını sağlayabiliyorduk. İstersek de kutucuğun üzerine tıkladığında kullanıcının o çıkan seçenekler arasından bir tanesini seçmesini sağlayabiliyorduk. Geldik buraya. İki tane kullanalım.
Fonksiyona gönderilen verilere parametre denir diyor. Bizim buradaki boşluğumuz parametre olacağı için parametreyi yıldızlar arasına alıyorum dedim. Daha sonra ikinci kelimeme geçiyorum. Ham verilere, işlenmemiş verilere girdi denir diyeceğim. Bizim girdimiz boşluk kısmımız olsun istediğim için burayı yıldız içerisine alıyorum. Ve bu şekilde oluşturduğumda artık, hatta bu işlemleri biz yaparken bu arada kontrol etmek istersek, anlık olarak çıktı almadan önce kontrol etmek istersek üstteki düzenle ve görünüm kısımlarından görünüme tıkladığımızda bizim o ana kadar yaptığımız işlemlerin sonuçlarını gösteriyor bize. Şu ana kadar bakın doğru yanlış seçeneğimiz oluşturulmuş. Bunu işaretleyip kontrol et dediğimizde ne elde ediyoruz. Daha sonra program terimlere tıkladığımızda neler çıkmasını sağlıyorsak bunu yapıyoruz. Hata türlerinde neler çıktığını görüyoruz. Kelime sürükle bırak olayında da şu görmüş olduğumuz yapıyı elde etmiş oluyoruz. Geliyor. Sürükle bırak işlemleriyle devam edebiliriz kontrol ederek. Devam edelim. Aşağıda buradaydık. Görmüş olduğumuz iki tane yapıyla bunu sağlamış olduk. Şimdi bir de görüntülerin sürükle bırakılması ile ilgili bir aracımız var. Geliyoruz yine content dedik, araç ekle kısmına geldiğimizde buradan sürükle bırakların içerisinden görüntü sürükle bırak kısmı normal, yani drag and drop dediğimiz araç ile sağlanıyor. Buna tıklıyoruz. Kelime sürükle bırak bir öncekiydi. Bu sürükle bırak eylemi aracı. Tıkladığımızda açılıyor. Açılan ekranda burada bizim arka plana da bir görsel atabiliriz. Yani şurada görmüş olduğumuz haritanın arka planında normalde şurada yazılarımız vardı. Bu kısım, şu görmüş olduğumuz çerçeve kısmının arkasında bir görsel, bir resim de barındırabilirdik. Bu resim üzerinden de hareket ettirebilirdik. Daha sonra buraya eğer bir resim oluşturmak istersek buradan atabiliriz. Elde ettiğimiz sürükle bırak eyleminin, sürükle bırak işlemini boyutlarını değiştirmek istersek buradan ayarlıyoruz. Düzenleme kısmı ise task bölümünden gerçekleşiyor. Task bölümüne tıkladığımızda burada arka plana bir resim atıyoruz. Daha sonra atalım şöyle. Arka plana bir resim dediğimizde resim ekleniyor. Buradan Türkiye haritası üzerinden devam edelim. Bölgelerle ilgili. Haritayı işaretledik. Buraya alt metin girmemizi istiyor. Türkiye haritası Eğer açılmazsa, herhangi bir açılma, resimde açılmama gibi bir olay olursa arka planda alttan ne yazmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Bu kısımda da kullanıcı mouse'u üzerine getirdiğinde resmin ne yazılmasını istiyorsak onu ekliyoruz buraya. Tamamlandı dediğimizde resim şu şekilde geldi. Biz bunu büyütüp üzerine sürükle bırak işlemini gerçekleştirmek istiyoruz. Onun için büyüttük ekranımızın belli bir yerine kadar. Buralara yazılar gelecek. Buraya resimle birlikte de yazı ekleyeceğiz. Şimdi buradan sonra bırakma noktası, yani sürüklediklerimizin bırakacağımız noktayı belirliyoruz. Geldik sürükle bırak bölümünde Marmara'dan başlayalım. Marmara diye bir sürükle bırak işlemimiz oluyor. Getiriyoruz. Marmara'nın olduğu yere bırakıyoruz. Daha sonra bir tane daha ekliyoruz. Ege diyoruz. Bu arada şuradaki seçenekler hizalama, otomatik hizalama seçeneğimiz bu olacak. Bu da her kutucuk hareket, yani o işaretlemeyi aldığımızda nereler yansın, yani bütün kutucuklar, bütün boşluklar yansın mı yanmasın mı, bunu göstermek için Ege dedik, geldik buraya. Bir tane daha oluşturuyoruz. Akdeniz. Aynı şekilde otomatiği açalım. Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu, son olarak da Güneydoğu Anadolu yapıp bitireceğiz. Geldik Güneydoğu Anadolu bölümünden de yazımızı yazıyoruz. Güneydoğu diyelim. Kaydettiğimizde buradaki çerçevelerimizin, yazılarımızın geleceği yerleri büyütebiliriz arkadaşlar. Büyütüp küçültme işlemi yapabiliriz. Standardımız yoktur burada. Yazılarımızı, daha doğrusu bırakma noktalarımızı oluşturduktan sonra artık buraya neler sürüklensin onları belirleyeceğiz. İlk etapta yazılar gelsin istiyoruz. Geldik.
Marmara dediğimizde, şimdi buradaki bırakma alanı seç bölümünde Marmara'nın üzerine işaretlediği zaman o sürükle bırakın üzerine Marmara'yı tıklanma eylemi gerçekleştiğinde kutucuklardan bırakacağımız noktalardan hangisi yansın bunu burada seçiyoruz. Biz hepsinin yanmasını istiyoruz çünkü bir ipucu versin istemediğimiz için. Tamamla dedik. Birinciyi yaptı. Görselimiz bu şekilde çok büyük olacağı için bunu bir şekilde kutucuklara oturacak şekilde yapıyoruz. Şu şekilde kenara nerede, başlangıçta nerede durmasını istiyorsak oraya bırakıyoruz. Bir diğerini seçiyoruz. Ege dedik. Aynı anda hepsi yansın. Kullanıcı ona göre bir yere götürsün. Geldik. Ege'yi de buraya bırakalım. Bir diğeri Akdeniz dedik. Yine hepsi yansın. Küçültüyoruz. Geldik. Bunlar metin olarak oluşturacağız. İç Anadolu. Hepsi yansın. Karadeniz ve Doğu Anadolu'yu da yazalım hızlıca. Karadeniz, Doğu Anadolu. Bakıyoruz. Eksik olan neresi? Marmara, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu, Akdeniz, Ege, Güneydoğu Anadolu'yu da yazdığımızda tamamlıyoruz. Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu diyelim. Yine aynı şekilde hepsini seçsin. Bunun haricinde bunlar bizim metin olarak yerleştirebileceklerimiz. Metinin haricinde de biz yani buraya bir görsel de oluşturabiliriz. Bir görselin de sürükleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Onu da yine yukarıdaki resim seçeneğine tıklayarak yapıyoruz. Burada da Karadeniz bölgesinin haritasını almıştık. Karadeniz bölgesinin haritasını alıyoruz.
Karadeniz bölgesi şeklinde ismini girdik buraya. Yine aynı şekilde bırakma noktasında hepsi yansın diyoruz. Burada resmimizi çok küçük yaptı. Biz bunu bir tık büyüteceğiz ki normalde görebilelim ne olduğunu, neyi sürüklediğimizi görebilelim diye. Şimdi bunu yaptıktan sonra yazılarımızı ve görselimizi oluşturduktan sonra artık bu bırakma noktalarında doğru cevapları işaretlememiz gerekiyor. Mesela Marmara bölgesinin doğru cevabı neyse burada seçenek olarak onu seçiyoruz. Metin Marmara demiş. Burada seçiyoruz. Hizala dedik yine. Yapmadıklarımızı kontrol etmiş oluruz. Ege dedik. Metin Ege. Hizalama var zaten. Akdeniz için bakıyoruz. Akdeniz, Metin, Güneydoğu Anadolu, Güneydoğu'yu seçtik. İşaretledik. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgesini de işaretledik. Buradaki yaptığımız şeyler sürükle bıraktaki doğru işlemin doğru kutucuğa neyin gelmesi gerektiğine dair olan bir şey. Biz bu kutucuğun doğru seçeneğini işaretliyoruz. Bu bir tık daha Güneydoğu'ya göre küçük kaldığı için bir tık daha genişleştirebiliriz burayı da. Karadeniz bölgesine bir dakika, yanlış oldu. Karadeniz bölgesindeki kutucuğa geldiğimizde burada resim de seçiyoruz. O köşedeki küçük resmimizi, Karadeniz bölgesinin resmini de seçiyoruz. Yazı olarak, metin olarak da Karadeniz'i seçiyoruz. Yani iki tane sürükle bırak doğru ifademiz olacak burada. Yapmadığımız var mı? İç Anadolu'suna bir bakalım. İç Anadolu'da da var. Güneydoğu'ya da bakıp bitirebiliriz. Güneydoğu'da var. Bu şekilde yapıyoruz. Herhangi başka bir eylemi kalmadı burada. Bundan sonra yeni bir araç eklemeyeceğimiz için artık tekrardan bir kontrol görünüm kısmına çıktı almadan da ne durumda olduğunu buradan görebiliyoruz. Tıkladık görünüme. Görünüme tıkladığımızda yaptığımız işlemler gerçekleşti. Fonksiyona gönderilen veriler doğru yanlıştan dolayı burada bir işlemimiz var. Daha sonra doğru yanlış aracı bu. Akordiyon aracımız var. Aç tıkladığımızda alt başlıklar gelmekte. Akordiyon aracında da kelime sürükle bırak olayında da kelimemiz var. Kelimemizi köşeden sürükle bırak eylemiyle Yerleştiriyoruz ve kontrol ediyoruz. Bir diğeri resim sürükle bıraktı. Resimlerimiz demek ki yaptığımız işlemler bu şekilde karşımıza geldi. Marmara demiş. Marmara'yı sürüklüyoruz. Bakın hangisini seçersem orada aynı anda hangi kutucuklar yanacak, bunu biz İç Anadolu'yu yazarken hangi kutucuklar yansın şeklinde bildirmiştik. Onun için ipucu vermemek açısından hepsini bir yakmıştık. Karadeniz yerine geldi. Doğu Anadolu yerine geldi. Güneydoğu Anadolu geldi. Akdeniz ve Ege geldi. Şimdi bunun haricinde bir de burada Karadeniz bölgesinin resimli hali de vardı. Onu da yine buraya sürüklüyoruz. Bırak yaptığımızda kontrol ediyoruz. Hepsi doğru olduğunu görmüş olduk burada. 8'de 8 olarak doğru oldu. 7 tane bölgemiz var zaten. Sadece Karadeniz'i 2 defa yaptığımız için böyle olmuş oldu. H5P araçlarından bugün 5 tanesini daha gördük. Şu görmüş olduğumuz yapı sütun aracını ifade ediyordu. Bu görmüş olduğumuz araç doğru yanlış, akordiyon aracı, kelime sürükle bırak ve görüntü sürükle bırak araçlarımız bunlardı. Devamı gelecek. H5P araçlarından diğer araçlarımızı da zaman zaman göstereceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. İyi günler.